Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efoş'la vlog çekiyoruz.
Kızım kaybolmayalım şimdi ya.
Arkadaşlar kuzenimizin sitesindeyiz. Ben korkuyorum. Ya buna tıklıyoruz değil mi?
Ya senin kuzenin, evet, ona tıklıyoruz yani.
Evet, benim kuzenim.
Abi sese bak. Arkadaşlar.
Arkadaşlar 8. kattayız. Deprem olursa ölürsek.
Bakın arkadaşlık bilekliklerimiz var. Seninkini de göster.
<laughs> Arkadaşlar bende 2 tane var. Bu da diğer arkadaşım Bilge. Piyano arkadaşım var.
Oğlum senin ne kadar arkadaşın var.
Çok alım ya.
Benim iki tane var.
Arkadaşlar şurada da el var, bakın şöyle. Ay çok korkuyorum.
Abi. Aman bir şey olmaz ya. YouTube açacağız sonuçta biz. Ay aynayı gösterme bak, görüneceğiz şimdi.
Sıfıra mı iniyoruz?
Süremiyoruz.
Efoş ben bastım, vallahi korktum bak.
Aşkım bir şey olmaz.
Arkadaşlar biz burası şu an gözükmüyoruz, merhaba.
Bu arada bakın şöyle ayaklarımızı gösterelim.
Ananı satayım.
Siktir, ne oldu lan?
Arkadaşlar vallahi çok korktum.
Ambush geldi sanki.
Allah'ım sus. Arkadaşlar şu an Efoş'un kolunu tutuyorum çünkü bir an korkudan gebereceğim gibi.
Elbisesi çok güzel. Annemin elbisesine benziyor. Neyse.
Allah'ım. Allah'ım sen bizi koru.
Ay, ayağını göstersene.
Allah'ım sen bizi koru yarabbim.
Vlog çekiyoruz. Ha, okey, yaşıyoruz.
Oha lan. Dur, sıfırdayız değil mi?
Evet.
Acayip korkuyorum şu an arkadaşlar.
Yaşıyoruz aşkım, bir şey olmaz.
Telefon titriyor.
Telefon nasıl titriyor?
Arkadaşlar.
Abi.
Kapı şurada.
Şuranın korkunç.
Adamı tutayım.
Yani Miray abart.
Arkadaşlar öleceğim.
Bakın ölürsek bu videoyu siz göreceğiniz için bizi bulursunuz herhalde.
Arkadan bizi. Arkadaşlar şu an nasıl açıyoruz? Buraya mı açıyoruz? Evet.
Herhalde.
Anladım lan. İtiyoruz.
Ha, ediyormuşuz.
Çekin diyor orada da arkadaşlar. Heh, arkadaşlar açtık.
Oha.
Şuraya bir bakın. Çıktık arkadaşlar. Ankara'dayız bu arada. Ama adres vermiyoruz.
Ne?
Ama neyse yine de bizi bulabilirsiniz.
Abi.
Arkadaşlar arabada eziliyormuşuz bir de.
Ay. Aşırı saçma olur.
Evet durun.
Şu an ayağımın görünüp görünmediğini bilmiyorum.
Evet arkadaşlar geç. Efoş geç. Öleceğiz.
Hit the road, Jack, and you don't come back no more, no more, no more, no more.
Ay. Kız arkadaşlar yukarıda inşaat varmış da. Efoş dur. Beni bekle bak. Arkadaşlar şu an gerçekten tek başımıza buraya niye çıktık biz?
Hit the road, Jack, and you don't come back no more, no more, no more.
Efoş ne diyor?
Şarkı söylüyorum. Güzel şarkı ya.
Ay biz şey günah yapmıştık ya, böyle bir şey yapmıştık.
There's a little bit I guess I'm lonely. Yalnız bunu YouTube'da paylaşacağız. Öyle bir şey yapmadık aşkım.
<laughs> Arkadaşlar çok korkunç.
Şu an bakın şöyle gösterelim güzel site.
Arkadan araba gelirse uçarız ya.
Abi bir adam gelse kafasını yapıştırırız, katil oluruz, bir şey değil mi?
Arkadaşlar şöyle.
Ay hadi şuradan inelim.
Ne diyor? Aa, hatırlıyorum ben burayı. Arkadaşlar bakın biz kuzenlerimle burada marshmallow bulmuştuk, yerde yemiştik.
Ya siz deli misiniz ya?
<laughs> Ama bebektik yani 4-3 yaşında falandık.
Çiçekler çok güzel.
Ay biz hatta burada kaybolmuştuk herhalde.
Gerizekalı.
Neyse arkadaşlar şimdi
Aa bak çocuk oyun alanı diye şurayı gösteriyor. Çocuk oyun alanı nerede?
çocuk oyun alanına bakayım ben de. Nerede? Çocuk oyun alanı.
Amacımız parka gitmek bu arada.
Şu taraf arkadaşlar, şu taraflarda olması lazım.
Ha, bu tarafta.
Gel gel gel. Hiçbir şey bilmiyoruz. Arkadaşlar inşallah kaybolmayız, çok korkuyorum.
Kaybolmayız, kaybolmayız.
Burada asansörü çıkarken ben ekstra ekstra korkuyorum.
Evet herhalde travması var.
Yani bilmiyorum ki, korkuyorum işte. Şimdi birden banko çıkacak. <laughs> Gebereceğiz.
Ben bu yıl video atmam bu arada, bir şey değil mi?
Derken Efoş video atıyor.
Herhalde bu yılın son videosudur bu.
Arkadaşlar bakın şöyle. Çok güzel bir yer ya. Ama buralar biraz korkunç bence.
Şalgam sularını var. Abi ev çok güzel. Eve bakın.
Efoş biz güvenliği bulmalıyız. Anamızı babamızı arasın.
Buluruz zaten. Miray en kötüsü videodan izleyip buluruz yani.
Evet.
Bir şey olmaz.
Çok mantıklı arkadaşlar. Oğlum burada çocuk parkı yazıyordu. Yavaş çocuklar oyun oynuyor. Burası mı oyun parkı gerçekten?
Bu ne lan?
Çimene basabiliyoruz değil mi?
Evet.
Bazı yerlerde yasak oluyor arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Bakın burada bir kolon var.
Oha havuz! Havuz! Arkadaşlar havuz var. Çok iyi.
Yüzebiliyor muyum acaba?
Keropi uçtu.
Ha, hadi keroppi havuza atalım.
Evet.
100 keroppi. Küçük yumasım keroppi.
Gitti arkadaşlar. Arkadaşlar buranın manzarası çok iyi yalnız.
Şöyle gösterelim.
Çok iyi.
Oo.
O sırada ölüyormuşuz. Efoş dur. Yüzümüz gözükecek.
Ben neyse.
Hadi koşalım. Yuppi.
Oraya gidiyorum dedim.
Ay arkadaşlar yanlışlıkla Efoş'u gösteriyordum az kalsın.
Benim daha çok kötü oluyor bana.
Şuna bir bakın. Arkadaşlar burada ben varım. Dedi. <laughs>
Aa bu elektrik koloniymiş.
Ananı satayım. Arkadaşlar bir ses geldi. <laughs> Yapar.
Nereden geliyor lan?
Ne oldu? Arkadaşlar korkunç olan sesler geldi. Çocuklar oyun oynuyor yavaş diyor. Çocuklar nerede?
Arkadaşlar 1-2 dakika Miray bir tabletimi tutsana, ben bir dua okuyacağım. Ha.
Ya arkadaşlar tutmaya çalışıyorum.
Tut bir.
Ben de okuyacağım sonra. <laughs> Ananı satayım. Amin dedin hadi.
Dur ben daha Serhat.
Lan düşeceğim. Tutamıyorum.
Tutarsın tutarsın.
Ay köpek. Hav hav sesler geliyor arkadaşlar. Yavaş. Oha karınca. Şurada. Lan nerede? Efoş hadi.
Bekle. Ala İbrahim.
Ben koyuyorum arkadaşlar şuraya.
Ver.
Artık karıncalar yerse. Dikkat et, arı var orada.
Arılardan hiç korkmam. Hatta bir kere arının tüyüne dokunmuştum. O kadar yumuşak ki.
Ay ben de küçükken arıyı sevmiştim. Sonra Öykü de sevmişti. Öykü benim diğer arkadaşım. Sonra Ada sevince onu sevmişti. Arkadaşlar ben... Merhaba. Yüzüm gözükmedi sonuçta.
Sen doğa
Arkadaşlar burası da güzelmiş. Ama biz parkı bulamadık.
Evet ya, güzel bir park.
Sıkıntı orada.
Hayır, park o net bahçeli yerde.
Arkadaşlar bakın arkamız böyle.
Biz geri dönüyoruz çünkü biraz fazla uzaklaştık sanki. Bakın şuraya gösterelim.
Dur lan Efoş, ben gözükeceğim.
Aşkım yok yok gözükmüyor.
Arkadaşlar.
Hadi Mira geri dönelim.
Park park. Arkadaşlar bir ablaya soracağım. Arkadaşlar parka gelmişiz, gördüm. Gel gel bak şurada. Arkadaşlar geldik geldik. Bakın ben buldum.
Aa durun, bizim şirketlik planlarımız var. Aha bulduk lan parkı.
Yürüyoruz.
Miray bir çekilsen oradan göstereceğim.
Arkadaşlar Efoş beni çekecek yanlışlıkla. Lan!
Beni çektin.
Neyse ben orayı sansürleriz.
Keseriz neyse orayı.
Kesmek yerine sansür. Kilitli. Ay arkadaşlar tırmanalım o zaman. <laughs> Burada harbi niye burası? Diğer taraftan geçeceğiz çünkü.
Hayır. Nasıl diğer taraftan geçeceğiz?
Biz burayı açamıyoruz arkadaşlar, sallanıyor. Arkadaşlar bakın.
Geri dönelim. Bence biz burada öldürüleceğiz.
Sallanıyor. Sıçacağız. Deprem oluyor Yani.
Yardım. Aşkım beni de bekle.
Arkadaşlar.
Aşkım. Çok güzel video fikri.
Arkadaşlar ölüyordu.
Eğer 10.000 like gelirse gizlice oradaki parkta kalacağız.
Evet arkadaşlar.
10.000 like biraz fazla.
Kesinlikle gelmeyecek çünkü. Oha bakın.
10.000 like gelmez. Miray'ın kanalına 20.000. Bana 10.000 like lazım. Anca o zaman gidelim oraya.
Arkadaşlar bana yani eğer bu video 500 like de olabilir ama 1000 diyelim, 1000.
Kızım 500 sana gelir.
Arkadaşlar bana 20.000 fazla, ben 1000 istiyorum.
Bence sana 2000 bana 1000 olsun.
Tamam.
Okey.
Arkadaşlar çiçeklere bakın. Çok tatlılar.
Aa, spor salonuna bak.
Ama şu manzarayı çekmezsem olmaz.
Bence şu an yasak bir şey yapıyoruz ama hadi gel.
Nesi yasak? <laughs> Sadece adres veriyoruz.
Dikenli teller var canım arkadaşım.
Çocuklar oyun oynuyor yavaş. He anladım ben parka nasıl gideceğimizi.
Abi ben oraya yakınlaştıracağım.
Şuradan dolanacağız.
Hayır Miray. Girmeyeceğiz oraya. Yakınlaştırdım şu an, oha.
Çok iyi. Arkadaşlar şu an yakınlaştırıyorum ben de. Şurada saha var.
Abi çok korkunç ya.
Şurada havuz var herhalde, bakın. Evet arkadaşlar havuz var. Havuza bakın.
Hadi Miray.
Çok iyi. Tamam arkadaşlar küçültüyorum.
Durun ben de havuzu yakınlaştırayım.
Beni çekme be.
Abi havuz çok iyi.
Evet ama içine taş atmışlar. Bu yüzden bir yandan da bok gibi gözüküyor. Beni çekme Efoş.
Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Size bir şey olursa sizden biliriz ha.
Çünkü arkadaşlar.
İzlediniz çünkü videoyu.
<laughs> Aa, Atatürk. Canım.
Korkma sönmez bu sokaklarda izlemez sancak. Sönmeden yıldızım lütfen el sanacak.
Beni niye çekiyorsun?
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Hadi Miray, evlerin içini çekmektense gidelim.
Selam. Görünüyor muyum? <laughs> Hadi gidelim. Evet arkadaşlar şu an gidiyorum.
Bak şimdi. Miray beni de bekle.
Tamam.
Abi 9 dakika olmuş bile. Dünyanın en güzel vlogu.
Benim de 9.45 şu an.
Hep orada şu bizim kelebek yakalayamayacağımız video var ya.
<laughs>
O video 2500 izlenmiş.
İyi o zaman.
Abi benim kanalıma böyle gayet iyi. En son attığım video 10 izlendi.
10. Wow, çok seksi.
Sen yaptığım edit 200-300 izlendi ama.
Arkadaşlar çok iyi. Benim en çok izlenmem 14.000 ve video like 200 like almış bayağı.
Yalnız. Oha.
Ananın.
Nasıl aldın lan sen?
Arkadaşlar bombe patlattılar.
Burası yanıyormuş.
Lan bu kim?
Yani.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Çocuk bize baktı, kaçıyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Kaç kaç kaç.
Hala bize bakıyor. Kaç kaç kızım.
Kaç. Kaçma time.
Acı bir de bağırıyor.
Nasıl diyeyim? Direkt koşacağım. Arkadaşlar kaybolduk. Efoş dur.
Kaybol.
Tamam.
Abi blok nerede ya?
Arkadaşlar. Efoş gel kaldırma. Arkadaşlar kaybolduk. Ve şurada güvenlik abi var, ona sararız. Gel.
Geçelim.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videoyu tekrar açtım.
Aa, affedersiniz.
Arkadaşlar A3 blok orada işte. Evet tamam. Arkadaşlar bekleyin, birazdan geçeceğiz.
Diğer plakaları gösterme bak.
Tamam göstermiyorum.
Ay çok heyecanlı oldu sanki.
Efoş kaldı.
Hadi gel.
Şöyle. Efoş koş, hemen geçelim. Araba falan yok.
Koş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir an A3 blokta arıyorduk, bulamadık. Şimdi bulduk, buradayız.
Kayboluyorduk. Şey diyeceğim, az önce konumumuzu paylaştık. Ay.
Ya içeriye girmeyelim.
Ne yapacağız o zaman?
Öyle. Birazcık daha gezelim bize.
Aa, gel apartmanı dolaşalım.
Evet arkadaşlar apartmana dolaşacağız.
Evet arkadaşlar.
Efoş birazcık daha sessiz ol, uyuyan vardır belki.
Ölmek gibi bir şey yani.
Hey, kartla mı çekin?
Yok yok açılmıyor.
Tamam arkadaşlar.
Abi.
Bir an kart okuyup giriyor zannettim.
Backrooms'taymışız.
Daisy Daisy.
O ses neydi lan?
Arkadaşlar.
Aşağıya göstereyim.
O ne lan? Taş mı vardı? Arkadaşlar şu an.
Aşkım ne bileyim de biz çıkalım en iyisi. Abi.
Anam. Efoş beni bekle.
Koy gir gir 8'deydik.
8. 8 yok.
Abi. Şu an öyle bir terledik ki.
Arkadaşlar merhaba ben.
Bakın. Abi.
Efoş bekle. 1000 kilogram. Sen kaç kilosun? Ben kaç kiloyum?
Ben kaç kiloyum ben? 36 kilo.
Ben bilmiyorum kaç kilo olduğumu. 32'dim herhalde en son. Arkadaşlar 32 de değilim ama.
Bu arada ayakkabılarımız nasıl?
Çok seksi benimkiler.
Çok hallıyız. Abi bu şey.
Yukarı gidecek diyor ama biz 8'deyiz.
Oh, hatta dur, yukarıya kadar bekleyelim gel.
Hayır hayır Efoş gel, açılıyor açılıyor, gel gel. Ha, kapı açılıyor.
Bekleseydik ya.
Arkadaşlar Backrooms'tayız şu an.
Neyse 10.000 like gelirse bekleriz. Şöyle gösterelim size.
Geldik geldik geldik. 43 numara arkadaşlar.
Aa, şey saklama alanım doldu. O yüzden video gitti herhalde.
Susmaz gün.
Yok gitmemiş.
Neyse arkadaşlar. Bir kere daha böyle yapalım. Bakın buradayım ben.
Yok bir daha çekeriz.
Bir daha çekelim mi?
Ama yok yok şimdi değil.
Arkadaşlar bir daha çekeriz.
Biraz sonra çekeriz.
Efoş'un şu an videosu durdu. Arkadaşlar biraz sonra
Finish burada. Ben hemen bay bay arkadaşlar.
bay bay arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse tekrar. Bay bay. Efoş sen de bay bay.
Bay bay.
Bay bay.